Sağlıkla ilgili yanlış bilinen bilgiler. bir. Kalp masajı her zaman işe yarar. Hayır. Bu özellikle filmlerde böyle gösterilir ama öyle değildir. Hatta sadece yüzde iki oranında başarılı bir sonuç verir. Ama yine de işe yaramaz değildir. İnsanların hayatını kurtarabiliyor. iki. Çok pis tuvaletlerden hastalık kapabilirsiniz. Hayır. Olası bir hastalığın başkasından oraya geçip tuvalet yüzeylerinde hayatta kalma süresi çok fazla değildir. Açık bir yaranız varsa ufak bir enfeksiyon falan. üç. Yanık yaralarına buz koyun. Hayır. Buz cildinize daha da zarar verebilir. Yapmanız gereken şey yarayı suyun altında bekletmek. Soğuk su da değil, serin su. Yani normal musluk suyu olur. dört. Loş ortamda kitap okumak gözlerinizi bozar. Hayır. Aslında olabilecek şeyler kısa süreli olarak göz kuruluğu ve belki biraz baş ağrısı. Ve uzun vadede bir zararı olduğunu gösteren hiçbir araştırma yoktur. beş. Hastalıkları olumlu düşünerek atlatabilirsin. Buna hayır demek istemezdim ama şöyle söyleyeyim. Daha önce şöyle hikayeler duymuşsunuzdur. Hiç umut olmayan hastaların sadece olumlu düşünerek hastalıklarını yendiklerini. Bilimsel olarak hiçbir araştırma olumlu düşünmenin iyileşmeye katkısı olduğunu göstermiyor. Ama mesela buna çok benzer bir plasebo etkisi var. Yine benzer bir şekilde telkinle etkisi olmayan ilaçları etkili hale getirebiliyor. Bu kanıtlanmış bir şey ama bu ikisi arasındaki fark ne bilmiyorum.